Öncelikle hayırlı sabahlar diliyorum sayın basınım. Bugünkü basın açıklamamızın içeriği on birinci ayın on ikisinde Yeni Türkiye ile birlikte beşinci olağan kongremizi gerçekleştireceğiz inşallah. Daha önceki basın açıklamamızda bunun e, basın bildirisini kamuoyuyla paylaşmıştık. Çok sevdiğim davama iki bin sekizdeki kongreyle seçilerek AK Parti'ye ilçe başkanlığı görevini üstlendik. Allah'a hamdolsun yedi yıldır namusumuz gibi bu görevi şerefle yerine getirdik. on iki gün sonra da beşinci kongreye Allah nasip ederse hep birlikte yine gideceğiz. Bu kongrede aday olmuyorum. Aday olmama sebebimin herhangi bir nedeni yok. Bu bizim için bir davadır. Davamıza hizmet ettik. Bu görevlerin devir teslimi de hizmet kadar güzel olduğuna inandığım için Sayın Bakanımız, Oltumuzun gururu Efkan Ala Bey'le geçen hafta il divan toplantısında yapmış olduğumuz uzun istişareler sonucu bu kararı aldım. Sayın Bakanımızın bize bu görevi liyakatını, sadakatimizi, performansımızı, üstün başarımızı takdire şayan buldular. Ve bizlere daha farklı bir görev düşündükleri için, daha fazla bu görevlerde yıpranmamamız için böyle bir kararı hep birlikte bakanımla beraber verdik. Aynen şu ifadeyi kullandı. Sen benim emanetimsin. Sizi daha farklı bir görevler düşündüğümüz için bu dönem böyle bir karar alalım birlikte ve bu emanetimizi daha farklı yerlerde, daha bir üst görevleri düşündükleri için biz de bu kararı almak zorunda kaldık. Şunu açıklıkla, açık yüreklilikle söyleyeyim ki bu görev çok kutsal bir görevdir. Gelecek arkadaşımız kim olursa olsun bizim ilçe başkanımız olup bizden her türlü bilgi birikimimiz, tecrübemiz, teşkilat anlayışımızı bu arkadaşımıza da aynı şekilde yardımcı olacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü biz insana değil davaya hizmet ettik, böyle yetiştik.
Onun için belki kamuoyunda yarın farklı şeyler, farklı cümleler, farklı algılar söylenebilir. Bunların hiçbirisi bize ait olmayacaktır. Ben siyasi hayatımda hep şunu söyledim. Mutlaka ki arkada dedikodular, küçük yerlerde zaten yaşamın sıkıntıları bunlardır. Bizim ağzımızdan çıkmayan hiçbir söz bize ait değildir. Bundan sonra da böyle olacaktır. Birileri diyecek işte bunu aldattılar, kandırdılar arkadaşlar. Biz davaya nefer olmak için girdik. Bir dönem ilçe başkanlığı yaptık. Genel merkezimizin vereceği her görev bizim için kutsaldır. Bir dönemde sandık başkanlığı da yaparız. Bundan en küçük kimsenin tereddütü olmasın. Farklı mecralara çekilmesin. Tamamen kendi isteğimiz. Yani sonuçta biz seçme ve seçilme hakkına haiziz. Biz adayız desek girer kongreye aday oluruz ama kazanır ama kaybederiz. Yani orada adaylığın illa da kazanacaksın diye bir kaidesi ve kuralı olmaz. Ama bu davada iki dönem hizmet ettik. Bu dönem inşallah adaylığı düşünmedik, olmayacağız. Bundan sonraki verilecek göreve bakanım ısrarla şunu bizden söylemesini istedi. Siz benim emanetimsiniz. Sizi bir üst görevlerde bu tecrübenizden, bu performansınızdan, bu başarınızdan yararlanmak için bu dönem böyle bir karar alalım. Ben de aynen şu ifadeyi kullandım. Sen benim bir ağabeyim olarak bana bir şey söylediğin zaman ben bunu emir kabul ediyorum ve bu kongreye aday olmuyorum. Ha, illa da bir üst göreve gitmek için biz siyaset yapmadık. Bize, ilçemize, Oltu halkımıza Rabbim iki dönem burada bize hizmet etme vazifesini kıldı. Şerefle, şanla hizmet ettiğime inanıyorum. Partimi hiçbir zaman ikinci planda düşünmedim. Hep işimizin, eşimizin, sevdamızın üzerinde dava olarak algıladık. Öyle de hizmet ettik. Gittiğimiz her yer AK Parti'nin oldu. Çünkü biz Recep Tayyip Erdoğan'a sevdalanmış, davaya hizmet için de kendimizi adamışız. Çıtamızı çok yüksek tuttuk. Kimse, kim gelirse gelsin, tekrar dediğim gibi biz onun yanındayız. En küçük kimsenin tereddütü olmasın. Tüm Oltu halkımızdan haklarını helal etmelerini istiyorum.
Benden tüm halkımıza, tüm vatandaşlarımıza hakkım helal olsun. Gerek bundan sonraki sivil toplumlarda, gerek alacağımız görevlerde vatandaşlarımıza tekrar gidip hem hizmet etme yolunda devam edeceğiz, hem de haklarını birebir helal etmelerini isteyeceğiz. Şunu açıklıkla ifade edeyim ki verilen tüm sözlerin de takipçisi olacağız. Yani bugün ilçe başkanlığı görevini on iki Kasım'da bırakıyoruz. Yeni bir arkadaşımıza devredeceğiz. Şu anlam çıkmasın. E, Fuat Başkan bugüne kadar sözle, e, söz verdi seçimlerde, bugün görevde yok arkadaşlar. Buralar kutsal görevlerdir. Verilen görevlerin, verilen sözlerin takipçisi olacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü bizim genel başkanımız, bugünkü Cumhurbaşkanımız, kurucu genel başkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu davayı, bu hareketi kurarken şunu söylemişti. Biz hiçbir zaman aldatan olmayacağız. Onun için biz gerek bundan sonraki arkadaşlarımızla, gerek e, şu anda seçilen arkadaşlarımızla aynı hizmetleri vermeleri yolunda çabamızı sarf edeceğiz. Ben tekrar tüm halkıma, Oltu halkıma haklarını helal etmelerini istiyorum. Bundan sonraki arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Siz sayın basına da bugüne kadar yanımda, yakınımda olduğunuzdan dolayı sizlere de canı gönülden teşekkür ediyorum. on iki Kasım'da bakanımızın da katılacağı beşinci olağan kongremize tüm halkımızı davet ediyor. Hepinize saygılar sunuyor. Teşekkür ediyorum.